Hı. Hadi Allah'a emanet.
Elveda.
Atcan'ın amına bir vurun ya.
Abi bu map'in harbiden ağaç adamı çok sıkıntı ya. Garibanlık başka bir şey ya.
Kapı kapalıysa açarım. Önünüzde canavar var. Canavar var.
Tepede.
Büyük bir şey.
Evet, var.
Tepede headcrab bitti. Oraya gidemeyiz.
Ne?
Şimdi atlamamız lazım.
Orada bir şey yok herhalde.
Boş bura. Üstte yol var. Üstte yol var.
Yok.
Gidelim buradan gidelim. İzle, hazır mısın? Düşüreceğim onu. Dojlayın.
Aa.
Geliyor.
Başka bir şey geliyor. Başka bir şey geliyor.
Atcan yaşıyor. Atcan'ın orada canavar var.
Enis.
Çık çık.
Aa, ne yaptın oğlum? Sülük mü tuttun?
Öldü, öldü, öldü. Tekrar diyorum. Üstte başka bir yaratık daha var.
Hadi gidelim.
Başka bir yaratık daha var. Gelin düz gidelim.
Öyle dümdüz gidin. Böceğin arkasına geçin. Bir tane daha headcrab var solunuzda sanırım.
Hiçbir şey yok bu arada. Hiçbir şey yok.
Abi hiçbir yerde loot göremiyorum. Evet ileride geçebilirseniz loot var. Kapalı. Koş koş koş. Açıldı açıldı. Çıkın o zaman.
Atacan neredesin?
Atcan meyve suyu gibi durmuyorsa yaşamıyor. Beyler arkanıza dikkat edin. Bir şey var herhalde. Geliyor arkanızda. Arkanızda şu an arkanızda. Geliyor. Geliyor kaçın. Hayır var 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 var.
Saat 5 olmuş amına koyayım. Bu kaçıncı gün?
Tamam.
Onur?
Gel.
Öldü mü Enis?
Öldü.
<laughs> Enis silahlar soktu Enis.
Bu vatan için çok şey yaptı. 93 amınım. 700 loot'tan 93 alabilmişiz.
Yok oğlum, yarısına bile gelemeyiz.
Birbirimizin ölüsünü de satarız.
Hiçbir şey yetmiyor bu arada. Telefonumu sat. Ben aşağı atlıyorum. Ölümü satın.
Hayır atlama.
Salak suya düştün mal.
Ben bunun anasına mı söveyim, başka bir şeyine mi söveyim?
Kanki kusura bakma.
Ananı arıyorum Atacan, ananı arıyorum.
Peace out.
<laughs>
Almadı lan.
Enes anasının amına koyayım. Bilal.
<laughs> Koşarak suya atladım, haberi yok.
Helal olsun.
Tam göt Bilal. Ben burada yaşayayım ya. Zaten uzay boşluğuna atacaklar bizi.
Onur kanki kendini satsana.
Ana şurada bak. Bilal. İstireyi gördünüz mü?
5 dolar 5 dolar.
Şurada bak inşaat var.
Tek yol kurtuluşumuzda savaşmaktır bundan sonra. Barışına köçe kullanan o aptal topu sağ indi ve bastılar. Hürriyeti hedeflere ilerle, sapma hiçbir şekilde. İntikam çağrısı kulaklarımda devam ediyor çınlamaya. Ne olursa olsun sonuna dek koş avının peşinde. Yega içimdeki savaşma arzusu tüm bedenimi kavurma.
Onur, aynı şekilde öldük.
Alo.
<laughs> Yok. Ben 381 yazısını görür görmez hemen geminin arkasından atladım suya.
As you have not met the profit quota, your performance
Sağ ol, sağ ol.
Ha.
Beni atamazsınız.
has been deemed below welcome to our disciplinary process.
Kapıyı kapayın. Kapıyı kapayın. Kapıyı kapayın.